Ya yalnız ve gururlu?
Eğer ben yoksam o toplantı ertelenir.
Neriman'ın peşinden istediğin kadar sürüklenebilirsin. İnan bana umurumda bile değil. Ama eğer bu şirketi yönetemiyorsan kenara çekilsen iyi olur.
Ya aşık ve mutlu.
Bak bu Nihat'a dikkat et ha. Boş adam değildir.
Biz Nihat gibi adamları çok gördük.
Senin yüzünden beni mahkemeye çağırıyorlar. Allah'ın cezası.
Nihat Bey az önce tarih oldu.
Anlamadım.
Gülten ablalara gidelim. Açılırsın biraz.
Ben açılmak istemiyorum ki Nezahat. Ben yas tutmak istiyorum. Kahrolmak istiyorum. Yerin yedi kat altına geçmek istiyorum.
Şahikalarıma bir sürprizim olacak.
Geçmiş olsun Kader Hanım.
Git evimden defol!
Çık dışarı!
Emre bak ben gerçekten... Bırak! Emre ne yapıyorsun? Bırak beni! Emre bırak! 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 Ne yapıyorsun?
Ya şu hayatta bir kere yanlış yapmaya gör. Çorap söküğü gibi arka arkaya geliyor.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show TV'de.